Son günlerde taksi lobisinin martı TAG sürücülerinin ehliyetlerine altı ay el koyulsun diye paylaşımlar yaptığını görüyoruz. Malum Karayolları Trafik Kanunu'nda bir değişiklik olacak. Bunların tamamı kamu yararına olacağı için biz zaten destekliyoruz. Ama taksiciler ek ikiye üç A maddesini değiştirerek martı TAG sürücülerinin ehliyetlerine el konulmasını istiyorlar. Bunun kamuya yararı olmayacağı gibi vatandaş nezdinde de çok ciddi bir mağduriyet yaratır. Çünkü Türkiye'de bugün iki yüz doksan yedi bin martı TAG sürücüsü var. Bu iki yüz doksan yedi bin aile demek, kaynayan iki yüz doksan yedi bin ocak demek. Bu insanları aç bırakmak kimse için faydalı bir şey değil. Daha da önemlisi, bir insanın ehliyetini almak için o insanın kamu güvenliğini tehlikeye atmış olması lazım. Alkollü araç kullanıp, sürat yapıp trafikte başka insanların canını tehlikeye atmış olması lazım. Martı TAG sürücüleri bunları yapmadığı gibi aksine kamuya çok faydalı bir şey yapıyor. İstanbul'un büyük şehirlerinin trafik yükünü rahatlatıyor. Paylaşımlı yolculuk yönetmeliğinin kamuoyu tarafından istendiğinin netleştiği ve gündemde olduğu bu günlerde martı TAG sürücülerin ehliyetlerine altı ay el koymak maalesef çoğu insanı mağdur eder. Devletimizin emek veren, alın teriyle çalışan herkesin yanında olduğu gibi iki yüz doksan yedi bin martı TAG sürücüsünün yanında olduğunu da biz biliyoruz. O yüzden içimiz çok rahat.